Hoş geldiniz. Hafta içi bülteni dop dolu rövanş zamanı diyebiliriz. Şampiyonlar Ligi, Avrupa ve Konferans Ligi'nde oynanacak karşılaşmalar var hafta içi bülteninde. En iddialıları olarak söyleyebiliriz ama bültende İngiltere Lig Kupası'nda, İskoçya'da yine kupada karşılaşmalar da oynanacak. Bülten yine çok zengin. Biz de bültende ne var ne yok konuşmak üzere stüdyoda sevgili Görkem Candan, Ozan German ve Orhan yok bizi andı. Onurcan Özyurt'la beraberiz.
<laughs> Az önce buradaydı. Kendi gitti.
Bir doğum günü kutladık ya.
Ee, hatırası kaldı bizimle. Oranın. Hoş bulduk.
Bayağı bir iz bıraktı bizde doğum günü. Nice nice yaşlara diyelim.
Nice yaşlar olsun.
Orhan'a da. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Barış Düşmez.
Hoş bulduk. Ozan German.
Belçika'dan giriş yapalım hemen. Hoş geldin beş gittini <laughs> bırakıp Antwerp Başakşehir maçıyla başlayalım.
Pekala.
Ne dersiniz?
Güzel maç.
Ya Başakşehir maçları sıkıcı geçiyor Ozan abinin sözünü kesmeden. Biraz sakin, temposuz ve sıkıcı geçiyor açıkçası. Ligde de ligde de hiç gol yemediler.
Sıkıcı bir maçla girdin diyor abi.
Ee, ben Antwerp'e yine elemesini bekliyordum Başakşehir'in ilk maçta. Bence e, ya o gol yemesi tabii iyi olmadı ama hala bir adım önde görüyorum. Antwerp'in daha iyi oynamasını beklerdim ben.
Ee, Emek Ege'nin programında N T V'de Emre Belözoğlu Kırılma Anı programına katıldı ve orada Cumhuriyet tarihinin en iyi takımından bahsetti. doksan dokuz iki bin takımından bahsetti, Galatasaray takımından. E, o takım Pirana gibi pres yapıyordu. Şimdi kendi yönettiği takıma bakıyoruz. E, hakikaten maçlar sıkıcı geçiyor. Yani Emre Belözoğlu'nun oynadığı takımlara baktığımız zaman Newcastle United'a, Avrupa'da e, Inter'e baktığımız zaman, hatta kısa dönem olsa bile Atletico Madrid'e baktığımız zaman bu şekilde bir futbol oynamıyordu. Ama Başakşehir'in maçlarını seyrederken e, gerçekten yani özellikle iç saha maçlarına baktığımız zaman tribünler de çok fazla dolu olmadığı için e, keyifsiz maçlar oluyor. Ha, ne oluyor sonuçta? Gol yemiyor. Dolayısıyla Emre Belözoğlu e, başarılı bir şekilde ligde yoluna devam ediyor. İlk Antwerp maçında hatırlayacağınız gibi şu cümleyi kullanmıştım. Çekilebilecek en zor kurayı çekti. Çünkü Antwerp yatırım yapan bir takım.
Evet.
Ama e, Başakşehir şanssız bir gol yedi. Onun dışında tam da Emre Belözoğlu'nun istediği gibi bir, bir futbol oynadı Başakşehir. Çok fazla rakibe top vermeden kendi de yarı sahasında bir sağa bir sola e, klasik götürdüler. Ama deplasmanda Başakşehir e, biraz daha dikine oynayabiliyor. Üstüne gelen rakipler karşısında. Ben ilk yarı Başakşehir galibiyeti bekliyorum.
Sürpriz oran.
Evet.
Ozan German'ın yine iddialı tahminleriyle açılışı yaptık.
Yüksek oran bekliyorum.
Ee, ben ilk maçta demiştim zaten.
<laughs> Öyle bir kafa salladı ki. Tahminle saygı duyuyorum ama
<laughs> Yani şimdi ilk maçta dengeli bir maç beklediğimi söylemiştim ki ilk yarı neredeyse net pozisyon yoktu maçta çok fazla.
Hiç beklemiyordu böyle bir şey.
Biraz daha Başakşehir iyiydi. Zaten maçın genelinde de bence Başakşehir daha iyi olan taraftı. Yani ilk maçın özeline baktığımızda şu an turu hak eden taraf Başakşehir gibi gözüküyor. Ama bu maçın da ben ilk maça benzeyeceğini düşünüyorum ve iki takımın da kontrollü bir futbolla maça başlayacağını bekliyorum. Çünkü artık biliyorsunuz ki deplasman golü yok. Yine sıfır sıfır başlayan bir maç izleyeceğiz. Ee, ben ilk yarı beraberliği bekliyorum yine. O yüzden Ozan German'ın tercihine saygı duyarak e, öyle bir <laughs> hareket iç çekiş yaptım.
Ya bir, ya bir yandan şundan dolayı da heyecanlanıyorum ben. Burada tur atlarsa Başakşehir iyi bir yapı kurdular.
Hı hı.
Transferler de geliyor. Hani grup aşamasında gerçekten iyi puanlar toplayabilirler. Çünkü işte böyle zor deplasmanlara, Avrupa karşılaşmalarına uygun bir yapısı var bence. Burada da deplasmanda önde gözüküyorlar.
Avrupa'da da ilginç bir şekilde sağ bek sol bek Şener'le Hasan Ali'yi kullanıyor. Tamamen bir rotasyon yapmış Emre Belözoğlu. Avrupa kadrosuyla lig kadrosunu ayırmış durumda. Mesut Özil oyuna girdi, on dakika oynadı. Şimdi tribünde Bertrand Traore vardı. Bakalım neler yapacak. E, son dönem performansları parlak bir futbolcu değil ama burada iş yapabilir.
Bu yani ligimiz için, hatta ligimize geçtim. Başakşehir'de yine kendi formunu bulursa, Başakşehir'in Avrupa karşılaşmalarında eğer devam ederse yine çok ciddi katkı verebilecek bir oyuncu.
Yani çok kritik bir maç dediğin gibi çünkü çok umut vaat eden bir takım Başakşehir.
Traore.
Özellikle konferans ligi geneline baktığımız, yani gruptan çıkması çok muhtemel. E, çekilecek gruba göre diyor diyeceğim ama çekilecek grup zaten üç aşağı beş yukarı belli oluyor. E, kalite açısından. Bence de gruptan da çıkabilir. Çok zor eşleşme gelmesi şanssızlık ama hala şansı yüksek bence tur için.
yani, canlıya bırakacağım bir karşılaşma. Maç önü bir değerlendirmem olmayacak. Ben sizi Kadıköy'e götüreyim. Fenerbahçe Avusturya Viyen'le oynayacak. İlk karşılaşma beklediğimiz gibi Fenerbahçe rotasyonlu da olsa kadro istediği sonucu aldı. E, turun kapısı bence sonuna kadar aralandı. Fenerbahçe'nin her maç üzerine koyacağını söylüyorduk. Koya koya da devam edecek. E, Avusturya Wien önünde de ben rövanşta da istediği sonucu alacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. İlk yarıdan Fenerbahçe üstünlüğü bekliyorum.
Yani ka- kadrolar gelince sosyal medyadaki böyle seslerin yükseldiğini siz de görmüşsünüzdür. Üçlü bir savunmayla çıktı. Sağ tarafta Lemos, ortada Attila Szalai ve e, Luan Peres'le başladı. İlginç bir on birdi ama rakip tarihin en kötü dönemlerinden birini yaşıyor. Ee, Avusturya Wien'in performansını kenara bıraktığımız zaman Fenerbahçe sistemini değiştirdikten sonra da gayet e, dengeli bir futbol oynadı. Kontra atağı da iyi oynadı. Set oyununu da iyi oynadı. E, Avusturya Wien rövanş maçında yine ideal on birinin muhtemelen yarısını kullanmayacaktır diye düşünüyorum. E, Jesus lig maçını düşünerekten. Ama zevkli bir maç olmasını bekliyorum. En az üç gol olacağını tahmin ediyorum Kadıköy'de.
Ben hareketli bir ilk yarı bekliyorum. Bence Avusturya Wien beklediğimizden de e, zayıftı ilk karşılaşmada. Fenerbahçe kalesine gelmekte güçlük çektiler. Burada Fenerbahçe'nin güçlü oyununun da bir e, elbette katkısı var ama Avusturya Wien de hani zayıftı orada. E, ellerine birkaç fırsat geçti, bunu değerlendiremediler.
Bir tane kafa vuruşu var ya, başka yok. Benim hatırladığım.
E, yani kontratak fırsatı arada bulur gibi <laughs> oldular.
Benim de.
En azından Fenerbahçe boşluğu verdi arada ama hiç <laughs> yani e, güçleri yoktu. Ya da Fenerbahçe orta sahası savunması güçlüydü zaten o noktada. Kadıköy'de müthiş bir atmosfer olacak. Hani takım hem ligde e, fena işler yapmadı sezonun başından bu yana. E, taraftarın desteği yani ilk Dinamo Kiev maçından bu yana çok yüksek. Yine bu destek devam edecek. E, ilk yarıda iki gol bekliyorum ben. İlk yarı bir buçuk gol barajının üstü.
Yani iki takım arasında kalite farkı çok çok net gözüktü. Yani Avusturya Wien istese de çok böyle zaten tur ortak olamayacak gibiydi ilk maçta. Fenerbahçe kontrolü tamamen elinde tuttu. Golü de erken bulunca zaten oyunu da artık kendi kontrolünde böyle yavaşça tempoyu düşürdü, etti ve ikinci golü de attıktan sonra zaten turu bitirdi. Avusturya Wien burada artık e, zevkli futbol oynamaya gelecektir. Kaybedecek hiçbir şey yok. Veda bu sesi onlar için. Tabii ki onlar için konferans liginde hayat devam edecek ama ben Fenerbahçe'nin yine gollü bir maçı imza atacağını düşünüyorum. iki buçuk üst oranı şu an bence gayet güzel. Bence düşecektir maça kadar.
Evet, Perşembe günü temsilcilerimiz oynuyor. Belki de şansı en az olan temsilcimiz Sivasspor. Malmö'ye ilk maçı üç bir kaybetti. Rövanşta neler bekliyorsunuz?
Yani zaten e, kura belli olduğunda Malmö ile Sivasspor eşleştiğinde biz burada geçen hafta da konuştuk. Yani Sivasspor'un sezon başı görüntüsüyle turu geçmesi çok zor diyorduk ki ilk maçta da maalesef üç birlik bir yenilgi alındı. Umut vermeyen bir Sivasspor var. Kadrosuna çok takviye gerekiyor. Ee, Bu sene işi zor gözüküyor yani şu anki yapısıyla kadronun Sivasspor adına. Ee, Burada turu geçmesi bence çok zor ihtimal. Ben yine gol yiyeceğini düşünüyorum çünkü Sivasspor'un. Karşılıklı gol var bekliyorum. Tabii ki bu maç onlar için bir sezonun sonu, dünyanın sonu değil. Çünkü elenildiği takdirde Avrupa Konferans Ligi'nden de yola devam edecek bir Sivasspor var. Yani grupta bir altı maçı garanti. Umarım Sivasspor bu beklenen takviyeleri yapar. En azından ya keşke burayı geçse ama zor gözüküyor. Burayı geçemezse de Konferans Ligi'nde başarılı olmasını diliyoruz. Maçın özelinde de karşılıklı gol var tercihim var benim.
Valla yani ilk maçta Malmö galibiyetini ön plana çıkarttık. üç birde Malmö kazandı ama Sivasspor iki, ikiyi de bulabilirdi, üçü de bulabilirdi.
Beklediğimizden iyi oynadı değil mi?
Yani bir de kalecisi çok kötü. Yine basit goller yediğini düşünüyorum e, Sivasspor kalecisinin. İki kalecisi de iyi durumda değil. E, ama bir ışık verdi bana. Ben rövanşı Sivasspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Tura yeter mi onu bilmiyorum. Tek farkta kalır.
Evet.
Ben çok pozisyon verdiğini düşünüyorum Sivasspor'un.
Kalabilir.
Çok kaçırdı Malmö.
Evet. Malmö de çok pozisyon verdi ama.
Malmö'de pozisyon verdi. Malmö'nün İsveç Ligi'ndeki deplasman maçlarını seyrettiğimde yani evindeki kadar coşkulu oynayamıyor.
Evet.
E, Malmö takımı. Sen de e, yakından takip ediyorsun. Dolayısıyla e, benim biraz umudum var. İlk maçı seyrettikten sonra e, biraz umudum var. Sivasspor bence kazanacak ama tura yeter mi onu bilmiyorum.
Ben Ozan abiye katılıyorum. Gollü bir maç olacak bence. Sivasspor gol de yiyecek. iki buçuk üstü beklentim yine var. Kazanabilirler ama tura yetmeyecek bence. Konferans ligine kalırlarsa elendiklerinde de hani sen bahsettin, takım toparlanırsa iyi işler yapabilirler belki diye. Orada da çok umudum yok. Benim hani Barış abi de ligde de işinin zor olacağını düşünüyordu Sivasspor'un. Ben biraz ona da katılıyorum. Hani genel olarak çok zor bir sezon bekliyor.
Ya Sivasspor Süper Kupa'da Trabzon'la oynadıktan sonra her Sivasspor burada Bültende Ne Var programına konuk olduğunda hep aynı şeyi söyledik. Savunma kale, savunma kale, savunma kale. Ve bunun e, faturasını aldığı sonuçlarla ödüyor. Bilmiyorum yönetim, camia transfere imza atacak mı?
Yap, yapıyorlar bir transfer atıyorlar da bakalım yani çok geç kalmasınlar.
Herhalde çalışıyorlar ama
En azından lig için.
evet yani dediği gibi yani burası olmasa bile konferans ligi var. Bir kadro ihtiyaç duyacak. Ee, yani Sivas'ın bu şartlara rağmen Malmö karşısındaki oyunu bence iyiydi. İçeride daha iyi oynayacaklardır. Tabii Malmö'nün deplasman karnesi de soru işareti. Yani karşılıklı gol ilk maçta olduğu gibi görünüyor. Ee, alınmaya yakın çünkü Sivasspor'un gol yiyeceğini düşünüyorum ama iki gol atma ihtimali de var Sivas'ın. Ev sahibi bir buçuk üstü de alternatif bahis seçeneği olarak söyleyebilirim. Şimdi Perşembe bülteninde temsilcilerimizin dışından böyle güven ön plana çıkardığınız maçlar var mı?
Anderlecht Young Boys maçı güzel maç bence. İlk maç beklentinin altında kaldı özellikle gol anlamında.
Evet, biraz üzdü.
Onu söyleyebilirim. Ama şimdi Anderlecht deplasmanda bir sıfır kazanarak evine geliyor. Yani Young Boys bu kadar kolay turu bırakır mı? Anderlecht formda geliyor maçı ama e, işin içinde bir Young Boys var. Ben orada ilk maçı dışını böyle farklı yine böyle beklentimiz olan maçı burada göreceğimizi düşünüyorum.
Risk alacaklar mecbur.
Karşılıklı gol var, düşüncem var. E, ben Young Boys'un bu sefer gol bulacağını düşünüyorum. Anderlecht'e karşılık verecektir.
Benim bir tane de sürpriz yüksek oran tercihim var. Viborg, West Ham United. Ee, West Ham United Premier Lig'de berbat gidiyor. Moyes herhalde gönderilecek. Bu sezonu tamamlayamaz gibime geliyor. Bu Brighton önünde ilk yarı iki, üç yirmi birden kazandırdı bana.
Çok kötü oynadılar bir de.
Çok kötü oynadılar. Ee, Viborg maçını da esasında iyi oynamadılar. İlk yarı bir sıfır sonra bir bir, üç bir bitti.
O doğal kalite farkı yarattı sanki sonucu. İki takım arasındaki.
Deplasmanda işin rengi değişebilir. Şimdi bu yenilgiden sonra bir de e, şimdi Premier Lig'e geri dönecek dördüncü, beşinci hafta maçına. E, buraya yine yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacaktır diye tahmin ediyorum.
Bir de Premier Lig'de şey, haftaya hafta sonu maç var, bir de hafta içi de maç olacak. Bir de çok kötüler.
Dolayısıyla Viborg ilk yarı bir diyorum.
Kazanabilir.
Oo.
Normal kazanabilir de tura yeter mi bilmiyoruz.
Güzel tercih.
O da değerlendirilebilir.
Orası aynı yani bir sıfır Viborg galibiyeti de çıkabilir buradan.
E, ben ilk yarıyı denedim. İlk yarı bir.
Perşembeden benim de Avrupa Ligi'nde ön plana çıkardığım iki maç var. Birisi Hajduk Split Villarreal. İlk maçı canlı iddaa yayınındaydım. Takip ettim. İnanılmaz bir tempo vardı. İki takımda da orta saha yoktu. İlk yarı çıkan golleri gördük zaten. Rövanşın da ben gollü geçeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol iki buçuk üstü değerlendirilebilir. Bir de Slavia Prag Rakov maçı var. Orada da Slavia Prag ön plana çıkartacağım. Taraf bahsinde.
Benim Olympiakos Apollon karşılaşmam var. Olympiakos hazırlık sürecinden bu yana çok kötü oynuyor. Ee, ilk maçta da istediği sonucu alamadı ama hala tur için büyük bir şansları var. Ben ikinci yarıda Olympiakos'un skor almasını bekliyorum Apollon karşısında.
Ya ilk yarı bir bir bitti. Maç bir bir bitti. iki buçuk üstüm iki tane kuponum yattı oradan. Çok üzüldüm. Olimpi- Apollon Olympiakos maçında.
Yani ilk yarı iki buçuk üst olabilecek bir maçtı.
Yani inanılmaz goller kaçtı.
Neler kaçtı?
Şampiyonlar Ligi'ne Trabzon'la başlayalım mı?
Evet.
Benim söyleyeceklerim var.
Peki.
Sadece senin söyleyeceklerinle herhalde kalmaz bu maç.
Herhalde yani. <laughs>
O zaman Şampiyonlar Ligi müziğini çalalım.
Şimdi e, hafta sonu Antalyaspor Trabzonspor maçını konuşurken şu cümleleri sarf etmiştim. Ben olsun.
Gördüğümüz bu dörtlüden üçü yayındaydı.
Ben ilk yarı bir verdim bir kere. İlk yarı birim geldi. Orası ayrı bir konu. Antalyaspor'un e, ilk yarı galibiyetini önermiştim.
Dörtte dört yaptık.
Ben Abdullah Avcı'nın yerinde olsam dedim. Kaleci Uğurcan dahil komple yedeklerle çıkarım.
Bekliyorduk, istiyorduk.
Ya tarihin en önemli maçına çıkacaksın. Yakın dönemin en önemli maçına çıkacaksın. Şampiyonlar Ligi çok önemli. Ligin telafisi var. Oyuncularını yıpratmana hiç gerek yok. Ne oldu? İdeal on birle çıktın. Gene yenildin. beş yedin. Daha beter oldun.
Daha beter, daha beter oldu. Aynen öyle.
Yani hem e, fizikman yoruldun, hem psikolojik olarak hırpalandın. Yani Uğurcan beş yedi ya bir kere. Bunun şeyi yok. İki, iki gece uyuyamaz Uğurcan. Kopenhag maçına mı konsantre olacak? Ulan biz nasıl beş yedik onu mu düşünecek? Dolayısıyla Abdullah Avcı bence orada hata yaptı. Bunun faturasını Kopenhag'la elenmekle inşallah e, ödemez. E, Danimarka'daki maçı iki bir Kopenhag kazandı. Kopenhag çok iyi bir takım değil. Trabzonspor gereksiz yere biraz geriye çekildi. E, geriye çekilince de yiyorsun işte. Alanya karşısında Beşiktaş'ta geriye çekilince pozisyon vermedi ama bireysel hatalarda iki tane yedi. üç üç bitti maç. Geriye çekilmemek gerekiyor. Geriye çekileceksen de Mourinho'nun takımları gibi, Şampiyonlar Ligi şampiyon olduğu dönemdeki gibi geriye çekileceksin. Pozisyon vermeden maçları tamamlayacaksın. Ben bu Trabzon'un yani gol yemeden maçı tamamlamasını zor görüyorum. Karşılıklı gol var önerisinde bulunacağım. İnşallah da turu geçerler.
Bu tercihimiz neden biliyor musun? Ozan German'la ben de hemfikir olacağım noktalar çok. Trabzon'un Antalya maçında yapmadığı rotasyon, aldığı ağır yenilgi Bizi bu tercihe götürdü. Aslında yapsaydı rotasyonu, normalde kaybetseydi dediğin gibi ben de oradan yoluma devam edecektim.
Bir derdim. Belki de kaybetmez de nereden biliyorsun? Trabzonspor'un yedekleri kötü yedekleri. Dorukhan'ı sağ bekte oynat. Doğucan'ı ön tarafta oynat. Ee, işte stoperde kim varsa elinde, Hüseyin'i sakat mı değil mi bilmiyorum. Hüseyin'i oynat. Ya da altyapıdan herhangi bir stop, stoperi oynat.
Böyle olmazdı.
Oynat. Yedek kalecini oynat.
Böyle olmazdı biliyor musun? Neden biliyor musun? Antalyaspor bile yani Trabzonspor rotasyon yapmış deyip ona göre biraz da konsantrasyon eksikliği bile yaşarlardı.
Yani beş değil altı mı yiyeceklerdi? Onu diyor.
Hayır hayır.
Hayır yani onu senin dediğine katılıyorum. Yani ne oldu sonunda beş iki yenildin. Yani yedeklerle çıksan altı mı yiyecektin? Yemezdin bence. Belki de maça ortak olurdun.
Yani o yüzden inşallah tur gitmez. Tur giderse ciddi anlamda Abdullah Avcı eleştirilerin odak noktası olacak diye düşünüyorum. Trabzonspor'a gönülden başarılar dileklerini gönderelim. Kopenhag Trabzonspor'u yendikten sonra ligde de Cuma günü Lyngby ile deplasmanda oynadılar. üç sıfır kazandılar. Hem Trabzon galibiyeti hem Lyngby galibiyeti orada da bir takıma özgüven getirdi, moral getirdi.
O lig bir maçı altı olurdu. üçten sonra bıraktılar. O kadar rahat oynadılar.
Yani aktif dinlenmeye
Dinlendiler.
Aynen öyle.
geçtiler diyorsun.
Aynen öyle. Ben de yayındaydım. doksan dakika seyrettim maçı. Yürüye yürüye, yürüye gittiler.
E, kritik bir doksan dakika. Karşılıklı gol diyorum. Umarım turu geçeriz.
Şöyle kritik bir nokta var. Trabzonspor maça iyi başlamak zorunda. Taraftarı çok güzel. Destek büyük ama e, muhtemelen Trabzonspor maça hızlı başlayıp golü bulamazsa, hatta bir de üstüne gol yerse o olumlu hava bir anda tam tersine dönecek. Ligdeki mağlubiyet onunla birleşecek.
Türk Türk takımlarının bu şekilde çıktığı maçlar ve milli maçlar da dahil olmak üzere beşinci dakikada golü yiyorsun kalende. Yani tecrübeyle sabit. İnşallah öyle bir şey olmaz.
E, o yüzden ilk golü bulmak çok önemli. Ben Trabzonspor'a kazanacağını düşünüyorum ama gol de yiyecektir. Sanki maç yine iki bir bitip uzayacak gibi geliyor bana.
Uzayacak.
Kazanacağını düşünüyorum çünkü.
Ya ilk maç iki bir bittiğinde <clears throat> ben aslında Trabzonspor'un özellikle ikinci yarıda oyunda güçlü kaldığını gördük. Yani hepimiz gördük. Yani Kopenhag elenmeyecek bir takım olmayacağını gördük net bir şekilde. Ee, hatta iki bir bittiğinde ben umutlu olduğum hakkında söylemlerde de bulundum. Trabzonspor turu geçebilir dedim ama işte şu son Antalyaspor maçındaki o mentalite yani beni biraz itti Trabzonspor'un kazanmasının, yani turu geçme ihtimalinden. Çünkü e, bırakın yani ülke adına çok önemli maç, kulüp adına çok önemli maç. Uzun süredir e, böyle başarıya aç bir Trabzonspor var. Onun yanı sıra gelecek açısından da maddi olarak çok önemli bir maç Trabzonspor adına.
Kesinlikle yani bir alacağı rakamı yirmi milyon euronun üzerinde.
Ee, yani ben Abdullah Avcı'nın kararlarına çok şaşırdım ve sonucu da kötü oldu sizin de belirttiğiniz üzere. E, maçın özeline gelecek olursak ben bu morali bozuk Trabzonspor'un evinde de kalesine gol göreceğini düşünüyorum. Ben de karşılıklı gol vara yakınım bu karşılaşmada.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kal- kalınca verilen ekstra bir puan var. Ee, ülke puanına da hani Avrupa Ligi'nden devam edecek evet elenirse ama o da çok kritik.
A-
O katsayı verilen bonus puan evet.
Evet, bonus puanı kaçırıyor şu an.
Ya mesela Şampiyonlar Ligi gruplarına kalırsan işte çarşamba pazar, çarşamba pazar oynadın da rotasyon yapma. O zaten artık rutine gireceksin. Orada da yapmak zorunda E, rotasyon yapmak zorunda kalacağın durumlar olacak. Bütün takımlar yapıyor bunu. Ama bu maç öncesi yani tamamen yedeklerle çıkması lazımdı. Üstüne başa basa basa söylüyorum.
Ya benim benim korkum bir de şimdi Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde hiç rotasyon yapmayan bir Abdullah Avcı var.
Antalyaspor maçına.
Avrupa Ligi'ne gidildiği takdirde Beşiktaş'ta olduğu gibi Avrupa Ligi'nde rotasyon yapma ihtimali de olacaktır diye düşünüyorum. Bu beni ülke puanı adına endişelendiriyor.
Yok, onu, onu yapamaz artık.
Yani Trabzon'un bu alacağı sonuç kendi liginde, Süper Lig'de de performansını çok etkileyecek.
Bakalım.
Eğer ki tur giderse Galatasaray maçı gelecek üzerine.
Sonra da Galatasaray maçı var.
İyi bir sezon beklemiyor olabilir e, Trabzon'u.
Veya olumlu tabloda hem Kopenhag hem Galatasaray maçı kazanılırsa o zaman da çok farklı bir yere evrilebilir iş.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu arada yeni transferler de Antalya maçında özellikle
Yani Bardi gelir gelmez damgasını vurdu.
yani Vardy'nin o ikinci golü nefis bir goldü. Onun da altını çizeyim. Çok yetenekli bir oyuncu.
Yani her, herkes sağlam olduğunda Bakasetas'ı yedeğe gider.
Şampiyonlar olabilir. Çok bu sene istenilen seviyede değil şu anda.
P S V Rangers maçıyla ben devam etmek istiyorum Şampiyonlar Ligi'nde. Ee, en keyifli geçeceğini düşündüğümüz eşleşmelerden biriydi. Maçı izledim ben. Zaman zaman tempo yükseldi ama benim hani beklentim çok yüksekti bilmiyorum. Biraz beklentimin altında kaldı ilk karşılaşma. Burada ben ikinci maçın daha gollü, daha ee,
Dört golden de mi gollü? Daha ne kadar gollü?
belki de ya ilk yarıdan çok tempo bekliyorum ben.
<laughs> Şampiyonlar Ligi playoff'unda dört gol olmuş. Daha gollü bir maç bekliyorum diyor.
Rangers galibiyeti bekliyordu.
O beni üzdü.
Ben de T G S iki üç gol bekliyordum. Beni de üzdü.
Ada tarafı yıkık şu an.
iki ikilik.
<laughs>
Ben Rangers'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum diyerek.
Yine yine girdi bak.
Hala mı?
Evet.
Ben
Barış abinin bana
Ben net.
ben söze ben söze direkt söze direkt
Rangers elerse P S V'yi yemek sözü var
Bir de
aldım ama ben bir ve üç buçuk üst bekliyorum bu maçta.
bu arada.
yemek sözüm vardı. O yayını bir daha izleyeceğim ama P S V yenerse, Rangers ilk maçı yenerse de bir yemek iddiası var mıydı? Ona da bir bakacağım bu arada.
Hayır hayır. Bir yayında değil de içeride konuşuyorduk. Fotoğraf çekin...
Yayında da yayında da konuş konuşmadık mı?
Hayır hayır fotoğraf çekinmek, çekinmeden önce sen dedin ki bana Rangers elersin yemek.
Şimdi sen neyse canım ona bakarız.
Kanıt yok tabii şimdi.
Kanıt da yok, evet.
Rangers yenilmez diyorsun.
Yenilmeyecekler bence.
bir ve üç buçuk üstü diyorsun.
Bir ve
Ben de doğrudan bir diyorum.
Ben de doğrudan bir diyorum.
Başka hiçbir tarafa
Rangers elerse P S V'yi Onurcan'a yemek ısmarlıyormuşum. Onu da söyleyeyim.
ben de ısmarlıyorum.
Ee, duydun mu? üç gün öğünün çıktı. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Özel olarak takip et.
ben de ısmarlarım. üç oldu.
üç öğün çıktı.
Bu ayı kurtardık.
Onurcan için ee,
Şu an Van Bronckhorst'tan daha Rangers'lı bir insan var burada. <laughs>
güzel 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 eşleşme ama P S V daha zorlu bir kulvardan geçerek geliyor buraya.
Güzel eşleşme.
Ben P S V'nin gruplara kalacağını düşünüyorum. Hem de kazanarak tercihim. Maç sonu bir, yani uzatmaları falan beklemiyorum ben. P S V Eindhoven galibiyeti bekliyorum ama bu arkadaşı kutlayacağız. Eğer Rangers turu geçerse zor bir tercih sonuçta bulundu.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi dedik.
Çarşamba seansı var mı? Bir şeyler var galiba.
Yani e, Bodo Glimt Dinamo Zagreb maçı e, bizi
İlk maç hayal kırıklığı.
Tam bir hayal kırıklığı.
hayal kırıklığı yarattı. bir sıfır bitti ilk yarı. Maç da öyle bitti. Bodo Glimt bir sıfır kazandı. Şimdi Hırvatistan'da biraz farklı olacaktır diye düşünüyorum maç. Seyirci desteğiyle birlikte Dinamo Zagreb bu sezon dört atıyor, iki yiyor, beş atıyor, bir tane yiyor. E, liginde de çok gollü maçlar oynuyor. Avrupa'da da baktığın zaman bundan önceki turlarda gollü maçlara imza attı. Ben bu kez ilk yarı bir buçuk üstünün geleceğini düşünüyorum.
Ben de ben de gollerin yanındayım.
Dinamo Zagreb Bodo maçında.
İlk maç olmadan bu maç olacaktır. Genelde böyle bu tarz maçlarda, yani gol beklediğimiz maçta ilk maç o goller gelmiyorsa ikinci maç kendine geliyor rövanşta bu mücadeleler. Aynı öyle bir senaryo bekliyorum. Gollerin ön plana çıktığı bir maç bekliyorum. Ee, ama ilk ayakta Bodo galibiyeti bekliyorum. İkinci ayakta da Dinamo Zagreb galibiyeti bekliyorum. Ama turu kim geçer onu belki de uzatmalar belirler.
Bekliyordum. Biri gerçekleşti. Diğerinin gerçekleşmesini bekliyorsun.
Evet, yani Zagreb'in gollü bir maç sonunda burada galibiyetini bekliyorum bu maç için. Ama uzatmaya da gidebilir tabii. Yani tek farklı bir galibiyet olabilir.
Evet, geçen hafta,
O yüzden turu kim geçer ona girmeden Dinamo Zagreb galibiyeti beklediğimi söyleyebilirim.
geçen hafta Şampiyonlar Ligi'nde üzen maçlardan bir diğeri de yine böyle gol beklediğimiz Karabağ Pilsen maçıydı. Bakalım o rövanş nasıl geçecek?
Evet.
Buyurun.
Hayal kırıklığı yarattı hepimizde.
Özellikle ilk yarısı neler kaçtı neler maçta.
İlk yarısını yine ben bir buçuk üstü bekliyordum <laughs> o karşılaşmada. Bodo maçında da bekliyordum. İkisi de gelmedi. E, ama bu maç sanki iki buçuk üstü. Hatta ilk yarıda iki gol biraz daha temkinli yaklaşıyorum ilk maçtan sonra ama iki buçuk üstü olacak gibi.
Ben de Pilsen'in gol perdesini açmasını bekliyorum aslında.
İlk gol Pilsen.
İlk yarı Pilsen'de olabilir.
Yani ilk yarı tempoluydu. Ee, Karabağ daha etkiliydi. Ama Pilsen'de iki tane kornerden iki tane çok önemli pozisyona girdi. E, duran topta çizgiden çıkarttı Karabağ savunması. Ama kırk beş dakikaya baktığımız zaman kim daha baskılıydı dersen Karabağ. Ama ikinci yarıda ortalık süt limanı oldu. Pozisyon yok. E, o playoff'un verdiği hey korku, yani gol yerim korkusu iki takımda da vardı artık.
Heyecan.
Yani çünkü bir hatada Şampiyonlar Ligi grupları gidecek.
Bir adım.
Rövanş nasıl olur? Rövanş bence Pilsen'e bakıyor. Karabağ evinde avantajı eline geçirmeliydi diye düşünüyorum.
Ben iki takımın gol bulmasını beklediğim gibi iddialı da bir tercihle e, karşılıklı golün olduğu bir uzatma göreceğimizi düşünüyorum. Ben hani doksan dakikanın bir bir veya iki iki biteceğini düşünüyorum. Ama uzatma göreceğiz bence.
Sıfır diyorsun.
Sıfır. Gollü bir beraberlik.
Pekala. Bizim Benfica'yı gruplara attık herhalde.
Ya oradan dönüşü olmaz.
Konuştuk.
Yani iki sıfır orada yanıldım. Çok acayip bir golle başladılar maça. Yani elli tane vursa o top oraya gitmez yani. Moraller bozuldu tabii Dinamo Kiev tarafında. Direndiler de esasında, yani ilk yarıda beraberliği bulmak için oynadılar. Ama yetmedi tabii ki güçleri. Çok erken gol e, Lucescu'nun da planları bozdu. Rövanşın da çok farklı geçeceğini zannetmiyorum ama bahis açısından değerli bir tercih bulamadım orada.
İlk yarı bir. Benfica yine hızlı başlar.
Yani işte belki de başlamaz işte, yani iki sıfır var ya, rahat Böyle sıfır sıfıra gidebilir.
Abi o yani Benfica'nın iç sahadaki taraftarı, stat, atmosfer, bu müziğin sesi Benfica'yı yine yüksek tempoda başlattırır.
Yani Lucescu'nun sistemini oynamayacağı bir maç olacaktır. Çünkü iki sıfırlık bir yenilgi var. O yüzden e,
İnan ilk yarı o riski almaz. Yani sıfır sıfırda giderse altmıştan sonra falan riski almaya başlar.
yine öyle mi olur diyorsun? Ya maçın genel iki buçuk üstü için.
Yani iki sıfır değil de iki bir kaybetse bile yine o taktiksel bir şeyler olur diyeceğim ama yani iki sıfır çok umutsuz bir skorla geliyorlar.
Ben de böyle işte o ilk maçtaki skora güvenerek böyle takımın iplerini biraz daha <laughs> salmasını bekliyorum Lucescu'nun. O yüzden hani bu maçı oynarsam iki buçuk üst tercih alırım ben de o yüzden.
Pekala, var mıdır? Adaya gidecek misin?
Gideceğim. Bir maç vereceğim. Lig kupasında.
Adasız olmaz.
Hangi maç? Çok merak ettim.
Ee, Oxford United Crystal Palace karşılaşması. Oxford United Lig bir. üçüncü seviye lig takımı. Benim de en sevdiğim takım İngiltere'de. <laughs> Neyse uzatmadan ev sahibi <laughs> sıfır buçuk üst. Ee, ben Crystal Palace'ın bir gol yiyeceğini düşünüyorum. Oxford United bu tarz kupa maçlarında önceki yıllarda da iyi işler yaptı. Hatta F A Cup'ta bir yarı finalleri var. üç dört yıl önce. Gol atacaklarını düşünüyorum. bir yetmiş yedi oranı vardı en son. Gittikçe yükseliyor.
Güzel oran.
bir ellilerdeydi ben dün değerlendirdiğimde. bir yetmiş yediye kadar çıktı.
Lige de iyi başlayan bir Crystal Palace olunca o gol çok değerli hale geliyor.
Evet evet. Oxford iyi başlamadı lige ama hücumda iyiler.
Evet, yirminin üzerinde maç var İngiltere Lig Kupası'nda da bültende. Ve bu bültenden en güvendiği seçimle Onurcan Özyurt programımıza konuk oldu.
Teşekkür ederim.
Saygılar.
Baktın sen de galiba adadan bir şey gelecek.
Yok, bir Exeter galibiyeti bekliyorum deplasmanda. Lig kupasında. bir doksan iki idi. Evet, bir doksan iki Gillingham deplasmanda Exeter galibiyeti bekliyorum.
Pekala. Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler. Senin de
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sizin de ağzınız.
ağzına sağlık.
Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde, Konferans Ligi'nde tüm temsilcilerimize başarılar dileklerini gönderiyoruz. Umarız turla döneriz
Karabağ'da başarılar.
Aynen.
dileklerini gönderelim. Ee, Karabağ'a da başarılar dileklerini gönderdi. Ozan German maçta favorisi Victoria Plzen olsa da e, dilekleri göndermiş oldu. Ee, bir sonraki bültende tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.